Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün roket deneyini yapacağız. Çok hızlı bir deney olacak. Deneyimiz için gereken malzemeler alüminyum folyo, kibrit, mum, mumun şeyi, bardağı, çöp şiş ve bıçak. Şimdi arkadaşlar, ilk önce biz en başta bu kibritin barutlarını böyle kestik. Şimdi bunun barutunu böyle koyduk ya. Böyle koyduk. Bunu böyle katlayacağız. Tamam. Evet. Sarıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu sardık. Şimdi en tehlikeli kısma geliyoruz. Kibrit yakacağım. Dikkatli olayım da. Çok elime geliyor. Tekrar yapmaya gerek. Hemen yakalım. Evet arkadaşlar, en zor kısmına geldik. Eşyalarına. Şimdi arkadaşlar, bunu bunun üzerine tuttuğumuzda fırlayacağız. Şimdi bir anda fırlayacak diye korkuyorum. Aa! Evet arkadaşlar, roketimiz patladı. Yalnız bu çok sıcak. Ay, çok yakıyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.